Müjdele inanıp da yararlı işler yapanları, Onlarındır diye cennetler, akar içinden nehirler. Ne zaman yeseler onun bir ürününden derler: “Bu yediğimiz bir şeydir dünya hayatında da daha önceden”. Zaten verildi bunlar bir benzer olsun diye. Ayrıca vardır onlara tertemiz eşler. Orada kalırlar sonsuza kadar. Allah çekinmez örnek vermekten bir sivrisineği, hatta ondan daha miniğini. İnananlar bilirler ki o bir gerçektir. Tanrılarının var ettiği. İnkar edenler ise küçümseyerek derler: “Acaba ne demek istedi Allah bu örnekle?” İşte bu şekilde düşürür sapıklığa birçoğunu onunla ve eriştirir doğruya birçoğunu onunla. Düşürmez sapıklığa yoldan çıkanlardan başkalarını asla. Bozanlardır onlar Allah'a verdikleri sağlamca sözü ve koparanlardır onlar Allah'ın birleştirilsin diye emrettiği bağları. Kaos çıkarırlar böylece yeryüzünde. İşte onlardır onlar hüsrana uğrayanlar. Nasıl inkar edersiniz o Allah'ı ki sizler ölülerdiniz de hayat verdi size. Sonra öldürecek sizi yine, sonra diriltecek sizi yine. Ona döneceksiniz nihayetinde de. Odur yaratan sizler için toptan yeryüzünde ne varsa. Yöneldi gökyüzüne sonra düzenledi onu da yedi kat gökler halinde. Odur elbette her şeyi bilen en iyi şekilde.